Dev adam, 12 dev adam, dev adam, hey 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 hey! Ulan!
Karınca Çiftliğim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Ya bu muyuz be, bu muyuz be? Bu muyuz lan? Bu muyuz? Bu muyuz?
Karınca çiftliğimi korkutuyorsun. Sakin ol. K, F, T, H, T, H. Bugün objektifin karşısında görmeye alışık olduğunuz iki isim ve onların bolca arkadaşı var. Milyonlarca arkadaşı var. Bugün sizlerle beraber çok büyük bir efsanenin gerçek veya gerçek olup olmadığını görmek için buradayız. Mr. Beast denen dostumuz bir goril içeriğini çekmeye adım atmışken ondan önce bunun ekmeğini biz yemeliydik. Bakalım 6 adet çok şehvetli savaşçı cüce bir adet dev 1453 Harun'u yenebilecekler mi? Bütün savaşçılarımız birbirlerine yastıklarla patlatacaklar. Savaşımız yumruklarla değil, yastıklarla olacak.
Wow! Yeterli Tolga abi.
Ben Sonat, en iyi dövüşçü benim burada. Ona göre haddinizi bilin.
Benim adım Ahmet Türkçe, bunu ondan sonra unutmayın.
Hey yavrum be! Hey yavrum be! Patates. Patates. Hey yavrum be! Hey be! Hey yürü be! Yürü! Yürü be!
Yine geldik, buradayız.
Ey yavrum be! Kandıra yoğurdu be!
Hepinizin anasını sikeceğim.
Bravo!
Bunların hepsini yeneceğim.
Bunu mu söylemek şimdi? Allah rızası için bunu mu söylemek?
Evet, bunu da koysun işte.
Hepsi yalan. Hepsi yalan. Tek gerçek sensin.
İnanılmaz bir müsabaka olacak sevgili arkadaşlar. Tarihte görülmemiş bir şey. Neydi bizim abimizin adı? Dana White mıydı?
Dana White.
Onun bile belki de hiçbir zaman müsaade etmeyeceği bir turnuvayı biz hiç kimseden izin almadan sırf sevgili takipçilerimiz için burada yapıyoruz. Ama ve lakin bugün burada bir dev var.
Bir kutu Pringles.
Şimdi Ayberk abiye burada bir hak doğdu. Normalde hiçbir yarışmacımıza söz vermiyoruz ama Ayberk hak...
Evet abi.
Ya bir sözün var şu an.
Abi ben orijinal adamım. Aksaray'dan gelme. Bugün Harun abiyi yeneceğim inşallah. Yenen tek insan ben olabilirim.
Ha siktir abi diyoruz o zaman. Abi ben senin için çok üzgünüm. Sen yürüdüğün yoldan özür dileyen bir adamsın. Evet. Bu arkadaşların kafasına bam güm yastıkla da olsa nasıl patlatacaksın?
Yıldırım Öcek! Buldum seni. Ayberk abi. Ayberk abi.
Bakayım.
Tüh ya.
Bak kaç tane?
Ayberk abi Yıldırım acık.
Olmadı.
Ahmet abi benzemiyor mu?
En esnaflı cüce sensin. Bunlar var ya büyük amına koyayım. Tek cüce sensin.
Abi baksana bana amına koyayım.
Ya bırak ya abi ya.
Önce şöyle bir tavsiyem var, sakin olalım. Şimdi altınız birden bir kere zaten bir tur bu adama saldıracaksınız. Ama bence önce tek tek deneyelim. Çünkü bana kalırsa içinizden bu herifi tek başına indirebilecek delikanlılar da var burada.
Wow!
50.
Wow! Wow be! Wow be! Wow!
İlk dövüşmek isteyen var mı bu dev adamla?
Hani atıp tutuyordun.
Çık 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 abi dur beni
Harun abi seçsin.
Bir round 3 dakika, ona göre düşünün.
Aa.
Tek başına 3 dakika ben bu dev adama dayanırım diyen bir tane delikanlı arıyorum.
Bende de var ha bu arada.
Ne var?
E benim ama var. Bu hareketler ne anasını satayım? Şimdi ya biz seçeceğiz, ya halkımız seçecek.
Aya benzer.
Çünkü kimse bize güvenmiyor. Ya da kendi aramızda düzenlediğimiz bir taş kağıt makas.
Halka seçtirelim ya.
Tamam.
Lütfen.
Sen kazanırsan sen seçersin. Ben kazanırsam ben seçerim.
Wow!
Kazanan Harun abiyle ilk dövüşecek insancığı seçer. Okey?
Kazanan seçiyor. Dikkatli olun.
Ne oldu ki?
Şimdi kim kazandı?
Ali Biçim kazandı.
Hayır, adam kazandı. Vuracağım şimdi. Bir kişi seçeceğiz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla yakın mesafeden değil de her zaman uzak mesafeden gelenler daha ağır idmanlıdır. Dolayısıyla ben sevgili Ayberk abiyi seçiyorum. Ayberk abi! Lan! Gelin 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 gelin. Şimdi hep beraber ringde sevgili Ayberk abi ve 1453 Harun'u bir serbest bırakalım.
Abi 3 dakikan var. 3 dakika sonra round bitiyor. Benim ümidim 3 dakika içinde bu herifi indirebilmem.
Oğlum dur sana.
3 dakika sonunda baktık ki inmiyor. Yanına birini ekleyeceğiz. Ona karşı dövüşmeye başlayacak.
Tamam.
Pekala. Biz çıkıyoruz. Sevgili hakemimiz Furkan Hoca'ya da bir moral alkışı ver!
Gel abi rol çalma, gel gidelim. Gel. Bu ay uslu durursan sana çift engelli maaşı verdireceğiz. Gel.
Git sosyal hizmetler misin sen?
Abi senin köşen burası. Öncelikli olarak fair play bir mücadele olmasını diliyoruz. Şartlarımız el verdiğince.
Evet.
Bel altı vuruş yasak kesinlikle. Eğer ki biri devam edemeyecek hale gelirse birden 10'a kadar sayarım.
Evet.
10 saniye içerisinde kalkamadığı süreçte o maçı o kişi hükmen kazanmış olur. Anlaştık. Şimdi herkes köşelerine gidiyor.
Kendimizi savunabiliyor muyuz? O vurduğu zaman
Harun abi acıma. Abi ringdeyiz, acıma. Bu bir spor.
Burada kendinize darbe gelmesini engellemek ve karşı tarafı etkisiz hale getirmek.
Tamam.
Zaten amacımız bu. Gong çaldığı anda bir dakikalık molanız başlar ve köşenize gidersiniz. Stop dediğim zaman durmanız gerekiyor, ayrılmanız gerekiyor.
Evet.
Eğer ben box dersem aynı şekilde devam etmeniz gerekiyor.
Tamam.
Hazırsanız bir tokalaşın.
3, 2, 1, box.
Abi öyle nasıl vuracaksın?
Harun abi patlat. Gelişine bir tane koy.
Vuracaksın diyor abi. Nasıl yapacaksın? Sen bir tane vur abi ya. Dene bir.
Ben nasıl vurayım bak?
All right, look, this is that big left hand. Nice straight left.
Abi.
Bitmedi mi?
Harun abi çok iyisin. Acıma abi. Acıma.
Bacak değil, kafaya çalış.
Vur biraz daha vur. Vur biraz daha.
Oh. Oğlum. Abi adam iç kanama geçirecek amına.
Abi vur abi. Hadi. Vur abi.
Vursana!
Ayberk ayaktan gidecek.
Harun abi. Harun abi. Kafasına vur. Kafasına vur.
Ayberk abi mola iste, mola mola.
Ayberk abi ötenazi iste, ötenazi iste.
Okey.
İyi mi?
Abi iyi misin?
İyiyim abi.
Abi kan sıçıyorsun, niye böyle oldu? Sen bu adamın boyunu 0.70 mi yapmak istiyorsun? Niye sürekli bacaklarını koparmaya çalışıyorsun?
Nereye vurayım abi?
At rahatla, at şerefini atayım mı? Atayım bunu senin için.
At abi at.
Ayberk abi bir yudum su.
Antrenörü içeri girip havluyla.
Gir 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 gir.
Ayberk abi otur gel.
Abi içme, içme. Gargara yap tükür.
Dur masaj yapayım abi. Gel masaj.
Senin nerene çalıştı en çok?
Ayağıma.
Ayağına çalıştı. Niye? Onu ayağından yakaladın, ayağına vurduğu andan itibaren yakaladın. Kafasına indirirsen zaten kafasını mal edeceksin. Kafasını mal edeceksin.
Tamam.
Sırf ayağına çalıştı. Sırf ayağına çalıştı.
Sen yaparsın hadi.
Yok oğlum o acımadan <laughs> vuruyor. Can yakmaya.
Adam sana nasıl vuruyorsa sen de öyle vur. Hadi Ayberk.
Mola bitti.
3, 2, 1, start. Fight.
Evet abi. Çok iyi. Çok iyi. Alçaktan darbeler. Çok aman aman. Aman.
Ayberk abi ayağına vurduğu zaman kafasına vur. Ayağına vurduğu zaman.
Bak eğildiği zaman vur kafasına.
O senin ayağına vursun. O senin ayağına vursun.
Ya vursana niye ısratıyorsun? Vur. Deviremiyor, deviremiyor.
Son 45. Devir onu Harun abi.
Hadi.
Ayberk kafaya kafaya ayağına vurduğu zaman kafaya vur.
Harun abi sivrisinek gibi. Hadi.
Aa.
Öyle gelmiş.
Ayberk vur!
Abi gece odana girmiş. İndir onu, indir.
Bak ayağa geldi lan kafaya.
Sağlam bas yere. Allah.
15 saniye.
Ayberk kafaya kafaya.
Çok iyi gidiyorsun. Çok iyi gidiyorsun. Hale bak.
Sağlam bas Ayberk, sağlam. Zıpla vur. Yoruldu, yoruldu. Bitti, fişi bitti. Dumbbell kaldı zaten ölmüş. Bravo abi! Bravo! Bravo!
Bir dakikamız var, bir dakika içerisinde.
Ayberk abim al hemen. Otur abim.
Abi çok iyisin. Çok iyisin. Şimdi ikili.
Çok uzun ama ya.
Evet. Bence Ayberk abi
Ben buna dayanamam. 3 dakika çok uzun.
O zaman ne yapıyoruz? Şimdi hemen Ayberk abinin yanına Mesut birini seçiyor.
Bir dakika, bence Ayberk abi dinlensin. Başka Başka bir ikili çıksın.
Ayberk abiyle beraber dalacaklar.
Adamın haline bak.
Bir şey olmaz ya.
Ne durumdasın?
Ben dövüşürüm abi.
Ya bunun üstüne ne diyeceksin lan? Ne diyeceksin bunun üstüne?
Bu adamın yanında kim çarpışmak istiyor? Herif ben ringden çıkmayacağım dedi ona göre.
Fethiye'den gelen Orkide kim Orkide?
Ben Sonat'ı istiyorum.
Şimdi sevgili arkadaşlar, hep bu tarafa bakıyoruz. Bir Harun abi ne hissediyor bir onu soralım. Harun abi ne alemdesin?
Yoruldum.
Köpek! Böylesin oğlum sen, böyle böyle. Siktir git lan. Git.
Kafaya çalışacağız abi. <laughs> Başka çare kalmadı.
Normalde istesen?
İstesen Lego gibi dağıtırdın. Neden yapmadın?
Canı yanmasın ama o iyi vuruyor.
Ya.
İyi vuruyor abi.
Abi acıma.
Bakacağız abi.
Harun abi görüyorsun.
Kas kullanmak isteyen sigortan var mı dayı?
Var abi.
Kas kullanmak istiyor musun? Ha, serbest stil dövüşeceksin. Çıplak el dövüşü. Okey, pekala. Hocam sizde.
Kurallarımız da değişti. 1 dakika yapıyoruz. 1 dakika içerisinde diğer bir kişi daha giriyor. 1 dakika yaptıktan sonra 1 dakika mola veriyoruz. Sonra üçüncü kişi giriyor. Aynı şekilde devam ediyorsun. Hazırsak 3, 2, 1, box. Haydi başlayalım.
Allah! Ekip olun! Ekip olun! Ekip olun!
Vur vur!
İndir abi ya.
Köşemize geçelim.
Oğlum atom karıncalar ne yapıyorsunuz siz?
Sen acırsan seni tıkamaya devam edecekler. Vur indir, vur indir. Çok iyisiniz ha.
Evet, ne alemdesiniz? Ayberk abi.
Ben iyi durumdayım.
Sonat abla ne alemdesin?
Bir havlu alabilir miyim abi?
Havlu verin Ayberk abi, havlu.
Beyler 1453 Harun'a da bir kocaman alkış. Anormal bir şey bu. Bu anormal bir şey.
Aslanım bravo, çok iyi dövüşüyorsun. Erkek gibi dövüşüyorsun. Çok iyisin aslanım. Bak ekip olun abi. Tek tek saldırmayın sağdan soldan. İkiniz tek bir adammışsınız gibi. Saldırın indirin bak iki taneniz de ne hale geldi.
Bir şey diyebilir miyim? 1453 halkına karşı yıkılmayacağım. İstediği kadar ayağa vursun gene yıkılmayacağım.
Abi benim aklım başka bir yerde ya.
Hadi Harun abi hadi.
Sen izle yeter.
Ayberk abi biriniz kafaya biriniz aşağı. Vallahi billahi.
Ne oldu Harun abi?
Zıplayın korkutun ya.
Hazır mıyız?
Hazır.
Harun abi vur öldür ya.
Kafanı vur.
Ayaklarına dolan.
Galiba indirecekler ha.
Oh! Allah!
Vur! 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 Vur!
Ayberk abi bıçağı çıkar bıçağı. Salla salla.
Harun abi biraz dinlensin.
Sevgili arkadaşlar Harun abi dinlenirken o sırada geri kalan ekip şöyle bir toplanalım bakalım.
Gelin baba.
Şimdi sevgili arkadaşlar her şeyi gördük.
Evet.
Anormal bir durum var. Adam yenilmiyor, adam yıkılmıyor.
Çok yoruldu ama.
Hayır bizimkileri de yıkılmıyor.
Sizinkiler de yıkılmıyor zaten. Sıkıntı orada.
Yere yakınlar çünkü.
Tamam çok iyi bu.
Yapay mimari.
Burada eğer biri daha girecekse abi bir kondisyonel olarak kim daha hazır? Sen var ya normalde hayır Tolga abi de şu an yerle bir edebilir. Ama bir tık sanki Ahmet abi de.
Beraber oldu.
Ahmet abinin olayı bu zaten. Ahmet abi dövüşçü değil mi?
Can.
Ahmet abi bu işin bonus strayı. Bence bir Tolga abiyi de salalım.
Beni salın. Ali Rıza'yı salalım.
Sende bıçak var mı?
Yok. Tanıdık manadık var mı abi?
Var, tanıdık var.
Yıkılmazsın 1453 Harun'sun sen kalk. Ambulans çağırın adam öldü.
Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Harun abi kaçıyor musun?
Kaçmak yok hadi.
Ne oluyor lan? Ringe iki tane mefta var amına. Abi iyi misin Harun abi?
Adam öldü orada gülüyorsunuz ya.
Yo, iyiyim abi.
Abi sana ne oldu abi?
Harun abi iyi misin?
İyiyim, bir şey yok, bir şey yok.
Güzel, güzel, güzel.
Rol yapıyor pezevenkler.
Beyler haydi artık. Hadi bismillah deyin.
Hadi Sonat abi doğum yapıyor hadi.
Harun Hoca daha yeni bizim Ayberk'in bacağına sarıldı. Bence bu yakışmadı yani. Harun Hoca adaletli dövüşe davet ediyoruz.
Abi iyi misin?
Galiba.
<laughs> Oğlum.
Nelerle uğraşıyoruz ya?
Rıdvan abi sandalyeye oturma da adam abi sandalye ver ya.
Harun abi o sırada bir kontrol yaparken sevgili Ayberk abinin tek kişilik gösterisini izlemek için kocaman bir alkış.
C, M, Y, L.
M, L, Y, M, Z.
Sonuna kadar devam.
Harun, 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 Harun. Sevgili arkadaşlar, bir oyuncu değişikliğimiz var. Türk dövüş tarihinde görülmemiş bir şey. Bir kişi ayağı uf oldu diye çıkacak ve diğer oyuncu arkadaşıyla yer değiştirecek. Dolayısıyla Sonat abi uğurlayıp sevgili Tolga abi alıyoruz.
Gel abi gel.
Kardeşim geçmiş olsun.
Hoş geldin abi.
Eyvallah abi.
Abi merhamet ediyorsun, seni yoruyorlar. Bak bir tane yastık darbesiyle ipi kopmuş Hacı Baba tespihi gibi. Dağıt boncuk gibi hepsini ya.
Harun abi dağıt.
Dağıt.
Hep beraber devam edelim. Bu arada sevgili arkadaşlar, video an itibariyle yayında ama haliyle geçmiş Kurban Bayramımız da mübarek olsun.
Ne? Bravo.
Estağfurullah, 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 estağfurullah. Vallahi billahi estağfurullah.
Abi iyisin değil mi? Aman bir şey olmasın da sana.
Yine Harun abiyi de düşünelim. 1,5 dakika. Roundlar 1,5 dakika. Bu da ne demek oluyor Ayberk abi, Tolga abi? Vurun abi. Vurun.
O da size vuracak ama.
Harun abi sen de full performans. Bir de tek bir sorun var. Beyler alkol var mı? Yok değil mi?
Yok.
Pekala tamam. Sporcunun böylesi.
Bir kişinin daha girmesi lazım şu an. 3 olsun, 2 de az önce. Abi gir.
O zaman 1 dakika. 1 dakika, 1 dakika, 1 dakika. Şöyle bir şey yapıyoruz. Ahmet abi ne durumdasın şu an?
İyiyim abi.
Dağıtır mısın?
Dağıtırım ama sıkıntı yok.
Bitti zaten.
Ahmet
Bir dakika. Tolga abi Ali Rıza abi ne durumdasın?
Yani iyiyim.
Depresyonda o en son gitsin.
Depresyon.
Bir tık depresyon ama iyi gelir ya.
Abi o aşk acısı çekiyor belli.
Pekala Rıdvan abi ne durumda?
Abi hatta ben yedim.
Beyler galiba Rıdvan abi giriyor.
Harun abi özel siparişim geliyor. Ne olur.
Haydi Rıdvan abi.
Ne olur bokunu çıkar lütfen.
Rıdvan abinin mikrofonunu aldık. Rıdvan abi bir moral. Hayvan gibi. Bu arada aklınıza gelen nasıl küfürlü tezahürat varsa alayını edin. Yani atıyorum Rıdvan sen misin? Ağzına versem yer mi? Yapıştır baba, yapıştır. Hocam siz de gerisi.
Tamam.
Hocam siz de öyle tezahürat yapın. Abi çok yordu şunu ne olur. Ne olur.
Harun abi bir yastık daha mı versin?
Ha.
50K somebody's getting paid motherfucker.
O zaman.
Hocam ne yaptın, bizi yaktın hocam.
O kadar da korkak olmayın kardeşim siz de ya. Aa.
Abi tut.
Hazırsak.
Abi ne olur şu umpalumpaları indir Allah için. Hadi lan.
Şuraya araya gidip Cem Yılmaz'la tezahürat yaptırsana.
<laughs>
Allah rızası için yaptırsan sen yaptırırsın.
Ya bir dur be abi be.
Vallahi billahi ya.
Abi aynı anda ekip olun.
Tekne abi tekne.
Ekip olun.
Ekip o. Lan hep beraber. Aynı anda.
Bir doku, Bir doku, bir dal, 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 bir doku.
Sen de git. Sahaya yabancı var. Vur, vur, vur. Abi ona vur, o piçe vur, o piçe vur. Vur, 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 vur. Vur ona. <laughs> Vur ona, vur ona. Vur ona. <laughs> Vur ona.
La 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 lay lay la la lay lay la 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 lay lay la la lay lay la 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 lay lay la la lay lay la la Cem Yılmaz la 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 lay lay la la lay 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 la la lay lay la la lay lay la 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 lay lay la la lay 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 Cem Yılmaz.
Abi sen niye saldırmıyorsun abi? Lan şu adamdaki hırsa bak, sen niye kenarlarda saklanıyorsun?
Ne saklanması, adam kavama kavama vurdu burada koyayım.
Baba hiç birlik olmuyorsunuz.
Bak.
Saldır, pes etme. Never give up.
Ayberk abi, Rıdvan abi, manifest. Evet. Beyler.
Vurduk abi.
Ayberk abi.
Rıdvan abi başarabiliriz. Biz kendimizi ezdirmememiz lazım. Bence başarabiliriz.
Bölge seçmiyorsunuz. Ayağa vursa. Kasağa vursa.
Tek tek girmeyin.
Bir Tolga abi zıplasa kafasını indirse bitti round zaten.
Çok çabuk pes ediyorsunuz abi, ne olur. Biz bence bu maçı alırız. Haydi.
Moruk hep beraber, hep beraber girmeniz lazım. Hep beraber.
Yok. Size tek bir teklifim var. Sonat abi hazır mısın?
Ben o sonrakine hazırım.
Ali Rıza abi alın.
Hile serbest mi?
Ha hile serbest. Anasını ağlatın, anasını ağlatın.
Hile serbest.
Hile serbest. Bıçak mı çekeceksin?
Onu ayarlarız.
Ali Rıza abi.
Ali Rıza
Ali Rıza, Ali Rıza gelsin. Ali Rıza gelsin. 4 kişi dalıyorsunuz.
Lan açıkta şeker mi kaldı? Ne diye böyle boş yere toplandınız?
Ay, vallahi billahi 4 kişi dalıyor.
Hile serbest mi abi?
O her şey serbest. Her şey serbest.
Serbest.
İndirmeye bakın. Ya aynı anda girin. Aynı anda girin. Tek tek girmeyin. Aynı anda girin. Siz onun zaten sikleti değilsiniz. Tek tek girmeyin onun için. Adam 130 kilo ağır siklet adam. Siz manyak mısınız?
Oğlum sizin dördünüzü toplam adam ediyor.
Evet sevgili arkadaşlar, an itibariyle Ali Rıza da oyunun içinde.
Bak hep beraber, hep beraber Gulliver'i indirir gibi. Anladın mı? Bam bir anda üstüne çökün.
Yine roundumuz 1,5 dakika üzerinden ayağa kalkalım abi.
Hadi abi, hadi masal da mı okumadınız? Hadi abi.
3, 2, 1, boks başladı.
Aynı anda. Gir.
Ayberk şimdi.
Allah gitti. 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 Aynı anda ha. Ha. Gir, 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 gir. Gir. Korkma, dağılma.
Dağılma. <laughs> Aa gitti. Bizimki gitti.
Kim gitti lan?
Bir kişi düştü.
Gel abi.
Devam, devam, devam.
Devam. Devam.
Tamam, bir kişiyi düşürdü, bu roundu aldı Harun abi.
Ver abi.
Kardeşim ne oldu sana kardeşim? Fındık gibi yuvarlandın kardeşim.
Lan sana Gulliver dedik lan.
Rıdvan abi kenara alıp dinlendiriyoruz. Ona güzel nane limon nargile hadi. Şimdi çok acil bir şekilde bir oyuncu değişikliği var. <laughs> Rıdvan abi gidiyor. Tolga abi, Ali Rıza abi, Ayberk abi kalıyor ve yerine Sonat abi tekrar geliyor.
Abi iyi misin? Taşak yaşıyorlar seninle.
Yoruldum ya.
Abi vur indirsene Allah rızası için ya. Sen neyine merhamet ediyor bunların ya?
Ama içim acıyor.
Sana ne kadar kahpelik yaptıklarını görüyorsun değil mi?
Ya ama deme böyle şeyler.
Diz kapağına çökmeye çalışıyorlar. Senin için acıyor, onlar kaşarlık yapıyor ya.
Çakma Beyazıt Öztürk'e benzeyen.
Acım <laughs> hangisi o?
Bıyıklı pala bıyık.
Acıma abi, acıma. Vur. Ayır şunları, ne yapıyorsun ya?
Rıdvan abi gitti ya. Rıdvan abiye üzüldüm abi.
Sen de gittin en mazlumunu yere yapıştırdın onlardan.
Abi ne yapayım, birinden kurtulmak lazım o da Rıdvan abi.
Ya siktir et, manyak mısın ya? Çok yaşamıyorlar zaten. Ortalama ömürleri 40-45 yıl. Vur öldür amına da. Var hepsinin max 5 yılı zaten.
Sistematik gitmemiz lazım.
Ben de girdim de biri de yardıma gelsin ya.
Eğer ki bir iki kişi ayağa çalışacaksa seçin aranızda.
Tamam ben girdim de yardım edin bana biraz ya.
İki kişi, kim çalışacak ayağa?
İkiniz zayıfsınız.
Bizim çalışalım.
İkimiz ayağına çalışalım, bunlar vursunlar.
Nasıl çalışalım?
Ayberk abi.
Oyalasınlar, ayaktan çekip yakalasınlar.
Ayberk abi sen aşağıya çalış. Tolga da hemen bir üstüne çalışsın. Sonat abi tepeye çıksın. Boş bulunduğu yerde de Ali Rıza yapıştırsın işte.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Sırtına çıkalım.
Boş bulunduğu yerde biz üstüne atlayalım.
Ya yıkılmaz o şekilde bizi yıkar ama ikimiz ayağına tamamını yakarız.
Hadi bakalım.
Birimiz sağ bacağını, birimiz sol bacağını.
Çift yastık olması zorluyor.
Çek, yatır. Yaparız. Bunların ikisi de vurur.
Hadi bakalım yapıyoruz.
Ayarlarız.
Tamam.
Yaparız tamam mı? Senin ben sana güveniyorum. Her türlü yaparız haydi.
İyisin değil mi abi?
Ben de iyiyim.
Bir şeyin yok.
Yok.
Ne oldu?
Tekte.
Tırrık.
Ne oğlum bana oynadı adam.
Sana bir şey diyeyim mi?
Direkt bana onayladılar.
Bu Ayberk hepinizden cevval. 22 yaşındayım diyor. Ayberk abi. Abi kaç yaşındasın sen?
23.
Yemin et.
Yemin ederim 23 yaşındayım.
Kaç doğumlusun?
2002'liyim.
Sen 2002 doğumlusun.
2002 doğumluyum.
Evet, hazırsak başlayalım o zaman.
Oğlum adamın cüsseyle benimki bir mi ona?
Oo, hoca da tribe girmiş. Hoca da tribe girmiş. Salla şunu be! Salla!
3, 2, 1.
Hadi!
Abi indir abi!
Hadi!
Abi döner.
Vur kafanı!
Gir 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 gir. Abi gir gir sen de gir. İndir indir. Abi gir Abi gir, abi gir, gir abi gir. İndirin. İndir. İndir.
Ayağı sür, ayağı, ayağı.
Abi itekle, itekle abi.
Ananı sikeyim.
Abi hepiniz adamın bacaklarına yapıştınız, herifi yere atamadınız.
Maalesef abi düşmüyor.
Lan yıkın kendinizi ya. Siz de düşecek ayaklarısınız zaten siz onun.
Ayberk abi gel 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 gel. Gel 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 Ayberk abi.
Gel abi gel.
Abi ne yapacağım? İkinci ayağı tutman lazım.
Ahmet abi.
Bir Ahmet abi, bir dakika Ahmet abi dinleyelim, boksörü.
İkinci ayağını çıkar. Gel. Tutacaksın ikinci.
Ayağınızı çıkarın abi.
Tamam. Tutacak.
Çekirge pozisyonunda alın abi.
Ben şimdi görüyorum. İkinci ayağından da kaldıracaksın. Tamam. Yani tamam mı? Tane kafana vuracak. Kendi.
Hadi bakalım.
Bu kadar. Bu kadar.
Bu kadar mıymış be?
Bu kadar lan.
Bu kadar mıymış be?
4 tane daha temiz cücemiz olsaydı devirirdik.
Benim kaç tane daha lazım?
6 yetmiyor
Hayır şu an Ahmet abi de sür. Ahmet abi sür baba.
Oğlum adamın bacağına sarılma, adam seni sıksa patlayacak kafana.
Sana yakışmıyor abi.
Ahmet istek. Bir şey olmazsa daha
Olmaz mı ama ölüyordun.
Ne yapayım amına?
Sevgili arkadaşlar, bir ufak sessizlik istiyorum. Harun abi iyi misin? Finale doğru geldik. Artık finaldeyiz. Bu bir. İkincisi, hiçbir tarafı zorlamayacağız. Ama sevgili Furkan Hoca bir final anonsu yapacak. Bu da şu demek oluyor. Ahmet abi de anında girecek ringe. Ahmet abi orası sana kalmış. İstediğin zaman dalabilirsin.
Sıkıntı yok abi.
Mümkünse Ahmet abinin girdiğinde görelim. 1,5 dakikalık bir roundumuz var. Söz Furkan hocamızla final roundu sunmak için. Furkan Hoca'ya bir moral alkışı beyler.
Evet, maçın artık son rounduna geldik. Son round final roundudur. Maçı kazanan bu roundda belirlenir. Yani burada göstereceğiniz her şey sizin gelecekte nereye doğru gideceğinizi de belirleyecek. O yüzden final roundu sizin için en önemli round. Hazırsak 10 saniye içerisinde final roundunu başlatıyorum. Yere düşen elenir. Eğer Harun abi yere düşerse bu taraf kazanmış olur.
Hadi. Hadi. Hadi abi. Hadi abi.
Harun abi acıma acıma abi acıma. Dönerek vur abi, dönerek vur abi.
Wow! Wow!
Aman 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 Ahmet abi aman aman.
Allah! Allah gitti Ahmet abi. Gitti.
Oğlum sarılma sarılma, adam seni patlatacak, manyak mısın?
Allah! Allah!
Aha! Ayakkabı
Vur!
Devam et.
Ayberk abi. Şunu al.
9, 8, 7,
6, 5, 4, 3, 2, 1, bitti. Herkes gelsin, herkes, herkes, herkes.
Dur lan adamın üstüne düşüyorum.
Bu adam var ya bu adam, bu Cemil İpek Böcekçi manyak bir adam çıktı.
<laughs> İpek
Bu herif olmasa kazanamazdınız. Herkes Ayberk abiye bir teşekkürü borç biliyor.
Bravo Ayberk abi. Sevgili arkadaşlar, bu tarz videoların devamını gelmesi için ne yapıyoruz?
200 bin.
Abi basıyoruz like'ı.
200 bin.
Kaç?
200 bin lira.
500 bin.
Uçmayın lan, 27 bin iyidir.
Beyler emin misiniz?
Abi 200 bin. 200 bin abi gelir.
27 bin mi 30 bin mi sen söyle.
30 bin.
30 bin mi?
50 bin.
Abi 100'e bağlayalım.
Kim Ayberk abinin üstüne bastı?
Böyle güzel bir müsabakanın tekrardan ceryan etmesi ve sevgili Harun abinin. Bravo! Bravo! Bravo Harun abi! Ve sevgili hakemimiz Furkan Hoca'ya. Bravo! Ve sevgili Dfa Boxing Gym ailesine. Bravo! Bu partnerim Mesut Can Tomay, ben eşkıyatlı Hoşan sahibi için bu sayfalar, bu tane, bu tane videolar gelmesin.